Acun Medya tarafından ekranlara getirilen Survivor Extra'da, Berkay'ın son yapmış olduğu hamle gündem haline geldi. Milyonları şok içerisinde bırakan Berkay, sadece 5 gün önce, ben karşı taraftan birinin gitmesini isterim demiş, 5 gün sonra ise eleme konseyinde, ben Aleyna Kalaycıoğlu'nun gitmesini istiyorum, sözlerini dile getirmişti. Bunun üzerine programda konuyu ele alan Survivor Extra ekibi, eleme konseyinden hemen önce Berkay'ın mavi takımın yanına gidip, hem mavi takıma sarılması hem de mavi sarılması, demesi Furkan Dede'yi çılgına çevirdi. Sen git o formayı çıkart. Acun abiye söyle, ya yarışmadan ayrıl, ya da mavi takıma geç, sözlerini dile getirdi. Bundan sonra yarışma hakkında skandal bir gerçeğe daha değindi. Furkan Dede ise konu hakkında, ben Sergen, Merve, Reşat, Hanzade ve diğer isimlere çok üzülüyorum. Steven özellikle sana. Sen, şampiyon koltuğuna oturacaksın, dediğin kişi tarafından infaz edildin. Poyraz resmen listeyi yapmış hepsini gönderiyor, sözlerini dile getirince, SEMİH ÖZTÜRK ise araya girerek skandal bir açıklama yaptı. Survivor SEMİH ÖZTÜRK ise konu hakkında, ben Poyraz'a dediğim hiçbir şeyi geri almıyorum. Poyraz hepsini hipnotize etmiş. Arkadaşları memnun bu durumdan. Berkay'a yaptırmış olabilir bunları. Ben Berkay hakkında dedim ki, Berkay, efendi duruyor ama aldanmayın, bunun arkasında yatan farklı dedim, şimdi görüyoruz, sözlerini dile getirdi. Bu sözleri ise sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. SEMİH ÖZTÜRK aynı zamanda, Survivor tarihinin en kritik hatası budur, sözlerini dile getirdi. Berkay'a oldukça tepkili olan Survivor Extra ekibi tavırlarını ortaya koydu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.